Herkese merhaba arkadaşlar. Kafa Dengi T V'ye hoş geldiniz. Ben Kemal Hocanız. yedinci sınıf Sosyal Bilgiler dersimizin üçüncü ünitesiyle devam ediyoruz. Bugünkü konumuz doğduğun yer mi, doyduğun yer mi? Bu konuda göçten bahsedeceğiz. Evet, öncelikle arkadaşlar göç nedir? Onunla bir başlayalım. Göç en basit kavramıyla bir yerden başka bir yere taşınma, gitme işi. Ee, tabii bunun çeşitli nedenleri var. Ekonomik, toplumsal veya siyasi sebeplerle bireylerin ya da toplulukların, bir topluluğun bir ülkeden başka bir ülkeye ya da aynı ülkede bir yerleşim yerinden başka bir yerleşim yerine e, gitmesine, taşınmasına biz göç diyoruz. E, göç çok eski dönemlerden insanoğlunun e, varoluşundan beri devam eden bir olay. E, ama Avrupa'da sanayi devrimi sonrasında göç hareketleri e, çok e, hızlanmış. Neden? Köyden kente göçler hızlanıyor. Çünkü kentlerde e, iş, iş gücüne olan ihtiyaç arttığından, köylerde de iş gücüne duyulan e, ihtiyaç azaldığından, çünkü tarımda makineleşmeyle beraber iş gücüne duyulan ihtiyaç azaldığından e, köyden kente göçler e, hızlanmış. Sanayi devrimi sonrasında e, göçler bu şehirleşmeyle beraber e, fazlalaşmış diyoruz. Ülkemizde de özellikle e, bin dokuz yüz ellili yıllardan sonra e, insanların hayatını e, göç dediğimiz olay e, önemli bir şekilde etkilemiş diyoruz. E, göçlerin farklı türleri var. Bunu biz gruplayacağız. Öncelikle yapıldığı yere göre göçler. Yani iç göç ve dış göç. İç göç, e, ülke içinde yapılan göçler, aynı ülke içinde farklı kentler arasında, farklı yerleşim yerleri arasında yapılan göçler. Dış göçlerse iki farklı ülke arasında yapılan göç türleri. Peki bakalım yapıldığı süreye göre, yani göçümüz sürekli mi mevsimlik mi, yani belli mevsimlerde mi yapılıyor? Sürekli göçler adı üstünde bir yere tamamen yerleşmek için yapılan göçler. Yani gittiğiniz yere kalıcı olarak gidiyorsunuz. Bir daha dönmüyorsunuz gittiğiniz yerden. Mevsimlik ya da geçici göçlerde de özellikle tarım, hayvancılık, turizm gibi alanlarda çalışan insanların yılın belli dönemlerde yaptıkları göçe, e, o mevsim bittikten sonra, çalışma zamanı bittikten sonra tekrar evlerine, memleketlerine dönme e, olayını gerçekleştirdikleri göçe mevsimlik göç ya da geçici göç diyoruz. Oluşum nedenlerine göre göçler, zorunlu göç var, gönüllü göç var. Zorunlu göç insanların kendi isteği dışında, yani mübadele, savaş, doğal afet gibi nedenlerle yapılan göçler. Gönüllü göç ise insanların kendi istekleriyle hiçbir baskı ya da zorlama olmadan, bir zorunluluk olmadan yaptıkları göçler.
Göçün yapıldığı yerin özelliğine göre göçler kentten, yani bir kentten başka bir kente yapılabilir. İki şehir merkezi arasında göç yapılabilir. Kentten kıra, şehir merkezi terk edilip bir kırsal yerleşim alanına yerleşilebilir. Ee, kırdan kente, kırsal yerleşim alanından şehir merkezine yerleşilebilir veya bir kırsal alandan başka bir kırsal alana yerleşilebilir. Bunun da dört farklı çeşidi var. Ee, ama bunların arasında ülkemizde özellikle en çok yapılanı kırdan kente olan göçler. İç göçlerle devam edeceğiz. Sürekli iç göçler. Ee, ülke içinde, yani bir ülkenin içinde yer değiştiren, başka bir yere taşınan insanların göç ettikleri yerlere sürekli olarak gittikleri, yani bir daha geldikleri yere geri dönmedikleri göç türüdür. Ülkemizde sürekli iç göçler genel olarak kırdan kente doğru yapılmaktadır diyoruz. Peki insanlar neden iç göç yapıyor? Neden yaşadıkları yeri terk edip başka bir yere sürekli olarak bir daha dönmemek kaydıyla gidiyorlar? Öncelikle tabii bunun temel nedeni ekonomik. İş arama ya da iş bir başka bir şehirde başka bir yerleşim yerinde iş bulmaları ya da kendi yaşadıkları yerlerde iş bulamamaları, başka yere iş bulmak için, iş aramak için gitmeleri e, bu iç göçlerin, ülkede yapılan sürekli iç göçlerin temel nedeni. Hemen yanına ekonomik diye ekleyelim. Ekonomik bir neden. Eğitim, sağlık ve diğer sosyal hizmetlerden daha fazla yararlanma isteği. Yaşadığımız yerde bu imkanlar yeterince gelişmemişse bu imkanların daha çok geliştiği yerlere göç etmek isteyebiliriz. Kan davası ve terör olayları, yaşadığımız yerde yaşanan, meydana gelen bu güvenlik sorunları yine bizim başka yerlere göç etmemize yol açabilir. İklim ve yer şekillerinin olumsuz etkisi, yani yaşadığımız yerin iklim şartları çok sertse, aşırı sıcak ya da aşırı soğuksa ya da yer şekilleri ekonomik faaliyetlere ve insan yaşamına elverişli değilse insanlar yaşadıkları yeri terk edebilirler. Tarım faaliyetlerine makineleşmenin artması. Makineleşme arttıkça tarımda insana duyulan ihtiyaç azalıyor. Ee, kırsal alanlarda makineleşme nedeniyle kendilerine tarlalarda iş bulamayan insanlar başka yerlere iş bulabilmek için göç ediyorlar. Hızlı nüfus artışına bağlı olarak doğal kaynakların yetersiz kalması, yani özellikle kırsal alanda toprakların yetersiz kalması, su kaynaklarının yetersiz kalması, hızlı nüfus arttığı için bunların yetmemesi insanları göçe zorlayabilir. Tayin ve atamalar, yani çalıştığımız iş yerinden başka bir yere tayinimiz, başka bir ile tayinimiz çıktıysa e, yaşadığımız yeri terk edip sürekli iç göç yapmış oluyoruz. Kuraklık, deprem, sel ve heyelan gibi doğal afetler, yani yaşadığımız yerde meydana gelen bir doğal afet bizim yaşamımızı olumsuz etkiliyorsa, bizi yaşadığımız yerde artık yaşayamayacak duruma getiriyorsa yaşadığımız yeri terk edip sürekli iç göç yapabiliriz. Kırsal kesimden kentlere doğru yapılan göçler hangi sonuçları beraberinde getiriyor? Buna bir bakalım. Ee, öncelikle nüfus ülke geneline dengesiz dağılır. Yani e, Kentler aşırı nüfuslanırken kırsal kesimde nüfus az olabilir. Nüfus dengeli dağılmaz. Nüfusun dengesiz dağılması yapılan yatırımları da etkileyecektir. Tarım sektöründe çalışan nüfus oranının azalması, evet, kırsal kesimi terk ettikleri için insanlar, özellikle de kırsal kesimde temel geçim kaynağı tarım ve hayvancılık olduğu için e, yaşadığı kırsal alanı terk eden, köyünü terk eden insanlar kentlerde e, genellikle sanayi ve hizmet sektörlerinde çalışacağından e, tarım sektöründe çalışan nüfus oranı azalır. Bu da tarımsal ürünün, tarımsal üretimin de e, azalmasına yol açabilir. E, kırsal kesime yapılan yatırımlardan verim alınamayabilir. Devletin yaptığı yatırımlar kırsal alanlara boşa gidebilir. Çünkü orada insan sayısı azalacağı için bu yatırımlar boşa yapılmış yatırımlar olarak karşımıza çıkabilir. Göç alan şehirlerde nüfus artış hızının yükselmesi, e, bu da tabii olumsuz bazı sonuçları beraberinde getiriyor. E, şehirlerde gecekondulaşma, çevre, trafik, asayiş yani güvenlik, işsizlik gibi sorunların ortaya çıkması. Ee, arkadaşlar bunlar büyük sorunlar şehirlerde. Şehirlerin nüfusu arttıkça e, bu sorunlar bu sorunlar e, çoğalabilir. Şehirlerde altyapı ve belediye hizmetlerinin aksaması. Arkadaşlar belediye şehirlerde nüfus arttıkça herkese hizmet veremeyebilir, yetişemeyebilir e, nüfusun kalabalığına. Onun için bu hizmetlerde zaman zaman aksamalar yaşanabilir. İnsanlar eksik hizmet alabilir veya hiç hizmet alamayabilir. Bu da bir sorun olarak karşımıza çıkıyor. Şehirlerin çevresindeki verimli tarım alanlarının yerleşime açılması. Çünkü nüfus aşırı arttıkça yapılan konut, ev sayısında da artış olacak. Bir süre sonra şehirdeki alanlar yetmeyecek. Şehirlerin etrafındaki tarım alanları da yerleşime açılacak. Konut yapımına, konut yapımına açılacak. Bundan dolayı e, tarım alanları yerleşime açılmış olacak. Tarım alanları e, gereksiz yere e, yerleşim alanı olmuş olacak. Bu da tarımsal üretimi de yine azaltacak bir e, sebep. E, şehirlerin hızla genişlemesiyle birlikte sanayi tesisleri şehir içinde kalır. Yani e, yıllar öncesinde şehir dışı olarak şehir dışına yapılan bir fabrika yıllar içinde evlerin artık onun etrafına da gelmesiyle, o fabrikanın etrafına da gelmesiyle şehrin içinde kalabilir. Bu da şehir, şehirde bazı sorunları beraberinde getirebilir. Hava kirliliği, trafik sorunlarının artması gibi sorunları beraberinde getirebilir. Ee, Türkiye'de iç göçler genellikle nüfusu beş yüz binin üzerinde olan büyük kentlere yapılıyor. Özellikle İstanbul, Ankara, İzmir, Adana, Bursa, Kocaeli, Antalya gibi iş olanaklarının fazla olduğu şehirler büyük oranda göç alıyor ve bu şehirlerde nüfus hızlı bir şekilde artıyor. Peki geçici iç göçlerden bahsedelim.
Ee, özellikle tarım, hayvancılık, turizm gibi alanlarda çalışan kişilerin yılın belli dönemlerinde yaptıkları e, göç çeşididir. Geçici göç ya da mevsimlik göç. Özellikle buna birkaç örnek vermek gerekirse Adana'ya, Çukurova'ya yaz aylarında pamuk toplamaya gidip e, orada tarlada, pamuk tarlalarında iş bittikten sonra tekrar memleketimize geri dönmek bir mevsimlik göç çeşididir. Veya Karadeniz bölgesine fındık ve çay toplamak için gidip orada e, mevsim bitiminde tekrar e, memleketimize, evimize geri dönmek bir mevsimlik göç çeşididir. Yine bu e, özellikle bakınız burada tarım alanında çalışan kişilerin yaptığı mevsimlik göçü görüyoruz. Bir de turizm alanında çalışan kişiler de mevsimlik göç yaparlar. Ö- özellikle e, turizmin geliştiği işte Antalya, Alanya, Bodrum, Kuşadası gibi merkezlerde e, turizm alanında çalışmak için turizm sezonunda buraya birçok kişi göç eder. Turizm sezonu bittikten sonra tekrar e, memleketlerine geri dönerler. Bu da bir mevsimlik göçtür. Bunun yanı sıra Doğu Anadolu, Karadeniz, e, Akdeniz bölgelerinde hayvancılıkla geçinen nüfus ilkbahar ve yaz aylarında hayvanlarını otlatmak için köylerinden yaylalara doğru göç ederler. Biz buna yaylacılık diyoruz. E, bu da bir mevsimlik göçtür. E, ilk yaz ayları bittikten sonra sonbaharda tekrar yayladan inip evlerine geri dönerler. Bu da bir geçici göçtür. E, bunun yanı sıra ülkenin farklı yerlerinde yaşayan nüfusun e, yılın belli dönemlerinde tatil beldelerine yaptıkları turizm faaliyetleri de bir mevsimlik göç olarak kabul ediliyor. E, yaz aylarında işte deniz kenarındaki yerlere gitmek, kış aylarında işte kayak için belli merkezlere gitmek yine mevsimlik göç olarak değerlendiriliyor. Şunu söyleyelim, bu çok önemli bir bilgi. Ülke içinde meydana gelen göçler, yani iç göçler sadece şehirler arasında nüfus farklılığına yol açar. Ama ülkenin kesinlikle genel nüfusunda herhangi bir değişikliğe yol açmaz. Yani ülke içinde göçler hızlı bir şekilde devam ediyor. Ülkenin nüfusu değişiyor. Kesinlikle böyle bir şey yok. Ülkenin nüfus, genel nüfusunda herhangi bir değişiklik olmaz. Yalnızca göç alan ve göç veren e, şehirlerin nüfusunda değişiklik yaşanmış olur. Evet, dış göçlerden de bahsedelim. Az önce tanımlamıştık. Bir ülkeden başka bir ülkeye yapılan göç çeşidi. Peki insanlar neden dış göç yaparlar? Yine temelinde ekonomik sıkıntılar var. İş bulabilmek, daha iyi şartlarda çalışabilmek için. Siyasi baskılar, e, siyasi meselelerden üzerinde bir baskı hissettiğinde göç edebilirler. E, doğal afetler, doğal afetlerden kaçınmak, korunmak için dış göç yapılabilir. Savaşlardan dolayı ülkenizde savaş varsa başka bir ülkeye gidip işte hayatınızı korumuş olabilirsiniz. Bunun yanı sıra uluslararası anlaşmalarla yapılan nüfus değişimi. Biz buna mübadele diyoruz. Tarihte Türkiye'de bir kez oldu bu. Birazdan bakacağız. E, mübadele nedeniyle dış göç yapılabilir. Peki mübadele nedir? Ülke arasında yapılan anlaşmayla İki ülkenin nüfusunun karşılıklı olarak yer değiştirmesi. Burada iki ülkenin uluslararası alanda resmi olarak anlaşması lazım nüfuslarını değiştirme konusunda. Ee, buna mübadele diyoruz. Bu çok önemli bir uyarı. Az önce iç göçlerle alakalı buna benzer bir uyarı yapmıştık. Dış göçler ülkenin genel nüfusunu etkiler. Göç alan ülkelerin nüfusu artar. Göç veren ülkelerin nüfusu azalır. Evet, ülkemizde Cumhuriyet'in ilanından sonra değişik dönemlerde hem ülkemiz başka ülkelere göç vermiş hem de ülkemiz başka ülkelerden göç almış. Şimdi bunlara bir bakalım. Az önce mübadeleden bahsetmiştik. bin dokuz yüz yirmi üç yılında imzalanan bir Lozan Antlaşması var. Ee, burada nüfus mübadelesi kararı alınmış. Yani, e, bu nüfus mübadelesiyle Türkiye ile Yunanistan nüfusu arasında bir değişim olacak. Ama nasıl? Ee, Türkiye'de yaşayan Rumlar Yunanistan'a gidecekler. Yunanistan'da yaşayan Türkler Türkiye'ye gelecekler. Yani iki ülkenin nüfusu, e, yabancı nüfusu yer değiştirecek. Ve bunun da bir şartı var. İstanbul dışında yaşayan Rumlar gidecek. Sadece Anadolu'da yaşayan Rumlar gidecek Yunanistan'a. E, Batı Trakya dışında yaşayan, Batı Trakya'dakiler kalacak. Batı Trakya dışında Yunanistan'da bulunan Türkler de Türkiye'ye gelecek denilmiş. E, bin dokuz yüz yirmili yıllardan itibaren bu, e, nüfus değişimi, yani mübadele olayı gerçekleştirilmiş. Bunun yanı sıra ülkemiz yine bin dokuz yüz altmışlı yıllardan itibaren Avrupa'nın iş gücü ihtiyacını, yani işçi ihtiyacını karşılamak için başta Almanya olmak üzere diğer Avrupa ülkelerine zaman içinde yaklaşık, e, bir milyon üç yüz milyon vatandaşını göndermiş. Onlar yıllarca orada işçi olarak çalışmışlar ki hala, e, o eski yıllarda giden işçilerin, e, işçilerden sonra kuşaklar bu ülkelerde, özellikle Almanya'da yaşamaya devam ediyorlar, e, diyebiliriz. Bunun dışında ülkemiz de zamanla göç almış. Mesela, e, Suriye'de yaşanan iç karışıklıklar, iç savaş nedeniyle yüz binlerce Suriyelinin ülkemize sığındığını biliyoruz. Bu durumda bizim ülkemizin nüfusunu artırıyor. Az önce verdiğimiz iki örnek, yani mübadele ve Avrupa'ya işçi göçü verilmesi de ülkemizin nüfusunu azaltmıştı. Bir de beyin göçünden bahsedelim. Beyin göçü nedir? Bir ülkede nitelikli iş gücünün, yani eğitimini almış, o ülkede bilime, tekniğe katkıda bulunabilecek doktor, mühendis, bilim insanı, öğretmen, avukat ve benzeri, tabi bunu çoğaltabiliriz. Yani alanında nitelikli üniversite eğitimini almış kişilerin daha iyi şartlarda çalışmak için başka bir ülkeye göç etmesi olayına beyin göçü diyoruz. Beyin göçünün şöyle bir şartı var. Beyin göçü geri kalmış ya da gelişmekte olan ülkelerden gelişmiş ülkelere doğru yapılır. Yani bir okumuş, nitelikli, kendini yetiştirmiş, eğitim almış kişinin beyin göçü yaptığını söyleyebilmemiz için Kendi ülkesinden daha gelişmiş bir ülkeye gitmesi lazım. Örneğin e, Suriyeli bir doktorun çalışmak için Almanya'ya gitmesi, burada doktorluk mesleğini yapması bir beyin göçüdür. Ama tam tersi olursa Alman bir doktorun Suriye'ye gitmesi, biz bunu beyin göçü olarak değerlendiremiyoruz. E, ülkemiz de beyin göçü veren ülkeler arasında yer almakta diyebiliriz. Yerleşme ve seyahat özgürlüğünden bahsedelim son olarak. Ee, insanların e, evlerinde yaşamını istedikleri alanda, istedikleri evde, istedikleri konutta, istedikleri şehirde yaşamını e, sürdürmesine yerleşme diyoruz. Ben nerede istersem orada yerleşebiliyorum. İstediğim şehirde, istediğim mahallede, istediğim e, yerleşim alanında. E, kişilerin ülkeden ülkeye ya da bir ülke içinde bir yerden başka bir yere gitmesine ise seyahat diyoruz. Bunlar esasında birbiriyle yakın kavramlar, yerleşme ve seyahat. Her vatandaşın anayasamız tarafından güvence altına alınan yerleşme ve seyahat özgürlüğü var. Bakınız anayasamızın yirmi üçüncü maddesi diyor ki herkes yerleşme ve seyahat hürriyetine sahiptir. Ama şunu biliyoruz ki hiçbir özgürlük sınırsız değil. Bazı durumlarda kısıtlanabiliyor. Ee, bakalım hangi durumlarda kısıtlanabiliyor? Yerleşme hürriyeti suç işlenmesini önlemek, sosyal ve ekonomik gelişmeyi sağlamak, sağlıklı ve düzenli kentleşmeyi gerçekleştirmek, kamu mallarını yani devlete ait malları korumak için kısıtlanabiliyormuş. Bir de bakalım seyahat hürriyeti suç soruşturma ve kovuşturması varsa veya suç işlenmesini önlemek için kanunla sınırlanabilir. E, vatandaş sınır dışı edilemez, yurda girme hakkından yoksun bırakılamaz demiş anayasamızın yirmi üçüncü maddesi, yani yerleşme ve seyahat özgürlüğü ile ilgili olan maddesi. E, anayasamızın yirmi üçüncü maddesi tüm vatandaşlar için geçerli olduğunu söyledik. Fakat bazı durumlarda yerleşme ve seyahat özgürlüğünün kısıtlandığını söyledik. Bakalım hangi durumlarda, bunu tek tek bir konuşalım. Vatandaşların seyahat özgürlüğü askerlik görevini yapmaması, aranıyor olması bundan dolayı veya bir suça karışması nedeniyle yine aranıyor olması nedeniyle engellenebilir. Pasaportunun olmaması nedeniyle yurt dışına çıkışı engellenebilir. Halkın sağlığını ve güvenliğini tehdit eden bir durum yaşanıyorsa, örneğin bir kişi karantinadaysa, son dönemde biliyorsunuz bu olayları yakından yaşıyoruz pandemi süreciyle beraber. Karantinadaysa bir kişi e, veya bir yine e, suça karıştıysa e, ne yapılabilir? E, seyahati engellenebilir. Vatandaşların yerleşme hakkı ise yine bakalım hangi yerlere yerleşemiyorlar, hangi durumlarda kısıtlanabiliyor? Hazine yani devlete ait arazilere yerleşmesine izin verilmez. Orası herkesin ortak kullanım alanlarıdır. Kişiler e, hazineye ait, devlete ait arazilere kendi isteklerine göre, kendi kararlarına göre yerleşemezler. Tarihi eserlerin yer aldığı bölgelere yerleşemezler. Yine orası e, herkese ait, tüm topluma ait alanlardır, insanlığa ait alanlardır.
Milli parklar gibi doğal alanların bulunduğu ve devlet tarafından koruma altına alınan yerlere yerleşemezler. Eğer ki böyle bir girişimde bulunulması durumunda devlet ee, bu oraya yerleşenlere müdahale etme hakkına, onları oradan çıkarma hakkına sahiptir. Evet arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Kafa serimizden işlediğimiz konunun sorularını çözmeyi unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.